Arkadaşım, hoş geldin sevgili Başak Burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. 2025 yılının ilk 6 ayında seni neler bekliyor, buna bakacağız birlikte. Destek destelerimiz de olacak arkadaşlar. Hemen kartlarımı senin için karıştırıyorum sevgili Başak Burcu. Bakalım sevgili Başak Burcu arkadaşımı neler bekliyor diyorum. 2025 yılının ilk 6 ayında Başak Burcu arkadaşımı neler bekliyor? Abone değilsen lütfen abone olmayı unutma sevgili Başak Burcu. Zaten arkadaşlar birkaç ay sonra videoyu çekmeyi bırakacağım. Yani daha çok bilgi içerikli şeyler paylaşmak istiyorum. Astroloji olarak da tarot için de bilgi içerikli. Yani sadece ayda bir kere atacağım. Bakalım yani nasıl gelişecek? Zaman buldukça atacağım pek tabii ki. Şimdi ilk etkiye bakalım. Kalbin birazcık bir şeyleri kırılmış sevgili Başak Burcu. Ama ya bu nasıl? <laughs> Bu nasıl bir şey? Yani tam Başak Burçlarına yakışır bir şey ya. Gerçekten. Bir dakika, ben bunu yine bir karıştırmak istedim arkadaşlar. Şuraya bir part daha alacağım. Bir kart daha alacağım. Yani bu nasıl biliyor musunuz? Hani isteyen istediği kadar kalbimi kırsın, ben yola devam ediyorum gibi bir durum söz konusu. Yani bak bu iş hayatın, işte ortaklı işler, işte birlikte iletişim halinde olduğun kişiler, iş hayatın bu, ilişkilerin, yakın çevren, her şeyi alabiliriz. Burada hayatına bir adalet gelecek. Bak kırıldığın yerden, kırıldığın noktadan hayatına bir adalet gelecek. Bunu şimdiden görmeye başlamış olman lazım. Sevgili Başak Burcu, şimdi detaylandıracağız. Fakat karıştırıp bir kart daha alacağım. Yani adalet kartından sonra gelen kart çok önemli arkadaşlar. Hemen şöyle bir karıştıralım. Bakalım Başak Burcu arkadaşımı neler bekliyor diyorum. Hemen. Manevi güç kartı. Şimdi kupa sekizlisi güç kartı ve ay kupa altısı ama çok tatlı. Şimdi arkadaşlar, şimdi Başak Burçları <laughs> nasıl yaptık girişi hatırlıyorsunuz değil mi? Dedim yani böyle Başaklarda şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var bak şimdi. Çalışma hayatı öncelikle sevgili Başak Burcu, bu sadece bu önümüzdeki 6 aylık süreyi de kapsamıyor. Fakat önümüzdeki 3 hafta ve 3 aylık süreye birazcık daha dikkat et. Üçlü vurgusu çok yüksek. Önümüzdeki 3 gün. 3 Ocak geçtik, 4 Ocak'ta izleyeceksin videoyu. 13 Ocak, işte 23 Ocak, Şubat ayına kadar, Mart ayına kadar birazcık daha bazı sıkıntılar olacak gibi. Önümüzdeki 3 gün, 3 haftalık süreç ekstra bir dikkat etmende fayda var ve bunun öncesi de var. Kalbinin kırıldığı noktalar, aldatılma, kandırılma, yakın çevren, ilişki halinde olduğun kişiler, çalışma ortamı, iş hayatı, ilişkilerin, her türlü ilişkilerin. Burada nasıl biliyor musun? Kalbim kırık ama ben yola devam ediyorum. Çünkü benim maneviyatım güçlü, çünkü ben güçlüyüm, çünkü benim almam gereken bir şey var dediğim bir durum söz konusu. İlk gelen etkiler çok güzel. Şimdi burada şöyle bir durum var. Öncelikle ilk 6 aylık süreç. Evet, hayatına bir adalet gelecek sevgili Başak Burcu. Fakat her videoda belirtmekte fayda var. Tabii ki beni izleyen arkadaşlarım, yani iyi insanlar, ama belirtmekte de fayda var. Hani Tabii bu şöyle, yani bizim de hata, biz kendi hatalarımızı görmeyiz normalde. Ama bunu sistem bize kanıttıra kanıttıra gösterir. Orası ayrı bir konu. Yani hiçbirimiz hiçbir şeyden, ben de dahil, yani hepimiz, hiçbirimiz hiçbir şeyden kaçamayız. O başka bir şey arkadaşlar. Yani biz gizlediğimizi zannederiz ama bizi gören bir güç var. Allah var, inancınız ne olursa olsun. Yani sistemin adaleti şaşmaz. O başka bir konu. Şimdi burada bak, kırıldığın noktalar, aldatılmak, kandırılmak, ihanete uğramak, iş ortamı, çevre. Okey, tamam, burası tamam. Şimdi buraya bir ödül gelecek. Bak ne olursa olsun sen güçleneceğin, geçmişin de telafisinin olacağı ve hatta geçmişten hak ettiğin şeylerin de üstesinden gelebileceğin bir sürece doğru geçiş yapacaksın. Bakın ilk mesaj diyor ki 2025'in ilk 6 aylık mesajı maneviyatın yükselecek ve diyeceksin ki ben artık boş şeylerle uğraşmak istemiyorum, doluluk istiyorum, gerçeklik istiyorum, hakikat istiyorum. Gerçeklik arayışın yüksek olacak. Yani bu ne demek? Gerçek bir ilişkiye çekilmek, hayatınla ilgili gerçek ilişkilere çekilmek. Kupa altılısında ben ruh eşliliği de alıyorum. Burada böyle ruh eşlileri, şimdi bunlar çok hassas konular tabii ama birlikte hani seni anlayabilen, işte seni yüceltebilen, büyütebilen ilişkilerinin de hayatına dahil olması ve burada geçmişte hak ettiğin bir fırsatın da senin hayatına adalet olarak sunulması var. Öncelikle güçleneceğin bir süreç olacak. Şimdi ilk 6 ayı dedik ama Aslan dönemi, Ağustos ayı ve sonrası çok daha bereketli olacak. Haziran dönemi, Haziran ayında birazdan vadelerden bahsedeceğim. Bak şimdi Mart ayı, Ağustos ayı. Şimdi bak büyüyerek giden bir etki var arkadaşlar. 6. ay, Haziran ayı böyle bazı ödüller verilecek. İşte sergiler, seminerler, workshoplar, benim bir sıralamam var arkadaşlar biliyorsunuz. Sergiler, seminerler, workshoplar, davetler, kutlamalar, etkinlikler, kendini göstermek, boy göstermek, bilgini aktarmak, toplantılar, iş görüşmeleri, aktiflik, eğitim almak, eğitim vermek gibi. Tılsım üçlüsünü bunlara da yorumlayabiliriz. Burada gerçekliğe gitmeyle, hani küçük küçük şeylerle uğraşmak değil de gerçekliğe gitmeyle ilgili, hakikate gitmeyle ilgili hem madde olarak hem de mana olarak alabiliriz arkadaşlar. Böyle bir nokta söz konusu. Yani kırıldığım yerden kopmuyorum. Daha çok böyle bir yaralarımı sara sara gidiyorum. Hani bir <laughs> bu gözümde bir şey karikatür canlandı şu an hemen. Böyle hani böyle her tarafın yara bere ama devam ediyorsun. Her tarafın yara bere ama devam ediyorsun. Çok güzel bir söz vardı. Aslan kartı da gelince o. Arkadaşlar Başaklar'da bunu söylemek istedim. Bu nasıl bir şey? Hepimizin iyisi var, kötüsü var. Hepimiz hata yapabiliyoruz. O başka bir şey. Onlar değişti, değişti. Yani insan yeter ki değişmek istesin. Has kötü olmak başka bir şey, hatalarından ders almak başka bir şey.
Şimdi burada şöyle bir söz vardı ya, hatırlıyor musun? Tam hatırlamayabilirim arkadaşlar. Ben böyle söz söylemeyi çok seviyorum biliyorsunuz. Şey vardır, yaralarından utanma. Evet bak şimdi sözü tam hatırlamıyorum. Bilenler ya da bulanlar yorumlara yazsınlar. Yaralarından utanma. Çünkü o senin hani girdiğin savaşta ne kadar mücadele verdiğini ve o savaşı kazandığını gösterir gibi. Ya söz böyle değildi ama tam olarak böyleydi. Yani orada yaralı bir aslan sembolü de vardı aynı zamanda böyle bir şeyde. Yaralıyım ama yola devam ediyorum gibi bir etki var sevgili Aslan nereden çıktı? Başak Burcu. Özellikle aslan etkili Başak Burcu arkadaşlarım bu durumdan ekstra güzel bereket sağlayabilirsiniz. Toprağa toprak etkili olanlar, balık akrep etkili olan arkadaşlarım. Burada bir şifa gelecek. Yani burası çok güzel geldi ya. Adalet dedi sevgili Başak Burcu. Çok güzel Başak Burcu arkadaşlarıma gelsin. Bütün kalbi, gönlü, yüreği temiz olan, adaletten şaşmayan, maneviyattan şaşmayan, iyilikten şaşmayan bütün güzel arkadaşlarım için gelsin diyelim. Şimdi şöyle bir bakalım. Karıştıralım, devam edelim. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Kartlarımızı açalım ve o zaman böyle o değnek kraliçesi çok severim. Özellikle yay ve aslan etkili olan arkadaşlarım, yay aslan etkili başaklar ekstra bir enerjinizin yükseleceği ve ekstra bir önünüzün, ben bunu kendi üzerime de alıyorum arkadaşlar. Ekstra bir önünüzün açılabileceği bir süreç olacak sizin için. Hemen şöyle bir baktık. Kupa dokuzlusu. Arkadaşlar bu arada yay burçlarından gelecek olan destekler söz konusu. Yay burçlarıyla işbirliği yapabilirsiniz. Hani böyle sanki bir şeyler ağır aksak gibi. Bu nasıl bir şey biliyor musun? Ya burada bir şeyden dolayı kırılıyorsun. Birine kırılıyorsun, birilerine kırılıyorsun, bir şeye kırılıyorsun ama oradan bambaşka bir şey çıkıyor gibi bak. Bunu örneklendirebilirim. Tabii açılım devam edeceğiz tabii ki arkadaşlar. Sevgili Başak Burcu ama zaten birkaç ay sonra açılım yapmayacağım arkadaşlar. Sadece ayda bir kere video atacağım. Daha çok bilgi içerikli hem tarot olarak hem de astroloji olarak böyle şeyler paylaşmak istiyorum. Yani <sighs> peki. Şimdi bakalım ama aylık yorumları çok detaylı yapacağım. Şimdi kılıç üçlüsü bir geldi yine. Şimdi bir yerden kırılıyorum ama o kırıldığım şeyin arkasından başka bir şey çıkıyor gibi. Şimdi kartların hepsini bir açalım. Bakalım neler gelecek diyelim. Çok merak ediyorum. Şimdi kılıç yedilisi. Ha. Şimdi bakalım. Bunu idrak etmek o kadar zor ki. Şimdi bakın nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Başaklarda şöyle bir etki aldım. Hani böyle bir şey vardır ya işte iş yapıyoruz ya hepimiz, tamam mı? Her mesleğimiz ne olursa olsun iş hayatındayız. İşte çalıntılar, hırsızlıklar, işte birilerinin seni aşağıya çekmek istemesi gibi gibi. Okey. Burada tedbirli olman gerekiyor ya. Suçlu aslında başkasıyken sen başkasıymış gibi düşünüyor da olabilirsin.
Bununla sen de karşılaşıyor olabilirsin. Bunu sen de yapıyor olabilirsin. Bu nasıl bir şey? Şimdi şöyle, etrafında iki insan var ya da işte 5-6 tane kişi var, iş yapıyorsun ya da hiç fark etmez, grup olsun. Biri sana çok iyi davranıyor, işte böyle çok yakınmış gibi ağzı iyi laf yapıyor falan, böyle dolu dolu konuşuyor. Aslında içi boş. Biri de böyle kaçak oynuyor gibi işte geri planda. İşte ufak tefek aksaklıkları oluyor. Sen zannediyorsun ki işte sana o çok böyle dolu dolu konuşan işte yalaka diye <laughs> yapanı böyle iyi, sana aitmiş gibi hissediyorsun ama aslında bir kurnazlık yapıyor. Arkandan iş çeviriyor gibi ama sen diğerini suçluyorsun gibi ama aslında asıl nimet orada gibi. Bir etki. Tabii bunu örneklendirebiliriz. Şimdi devam edelim açılımlara. Bakalım neler gelecek arkadaşlar. Kartlarımızı açmaya devam edelim. Ay aşıklar geldi. Ay işte bak, kırıldım dediğin noktada şifa. Aşk. Kırıldım dediğin noktada şifa gelmek. İşbirlikleri, doğru aşkın hayatına gelmesi. 6. ay bu konuda senin için çok önemli. Arkadaşlar devam edelim. Şubat ayında birazcık kararsız olacaksın ama böyle bir bakalım neler olacak. Son kartlarımızı açalım. Böyle bir sinyal. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Birden böyle bir aşk şarkısı geldi arka taraftan. Duydunuz mu bilmiyorum ama. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Son kartlarımızı açalım. Başakları yorumlarken ekstra bir bilgelik akıyor arkadaşlar, farkındaysanız. Şimdi şöyle bir büyücü kartı. Bir tane daha alalım mı? Şöyle bir tane daha bir alalım. Yani bu ama şimdi kupa dörtlüsünün üzerine bir tane daha çekeceğim. Şimdi tamam. Şimdi burada öncelikle hassas ve naif davranman çok önemli. Olayları iyi idare edebilmen. Hani ben küstüm oynamıyorum. Birileri de sana küsebilir. <laughs> Ben küstüm oynamıyorum yapabilir. Burada böyle bir şeyler seni birazcık hayal kırıklığına uğratacak. Aşk hayatın, iş hayatın kırıklığına uğratacak. Ama az önce verdiğim örnekleri lütfen unutma. Şimdi burada bazı yaşadığın sıkıntılardan bahsediyor arkadaşlar. Bazılarınız ilişki hayatını genel yorum biliyorsunuz. Herkes kendisine olan payı alsın. Ama genel yorumda olsa %99 uyuşuyorsunuz biliyorsunuz. Çünkü örneklendirme yapıyorum. Yani her meslek grubu, her yaş grubundan, her arkadaşım izlediği için dokunmam lazım. Hani tek bir şey söylersem bu olmaz. Yani herkes fayda sağlayamaz. Şimdi burada işbirliklerinde, çalışma hayatında, hatta geçtiğimiz 3 aydır yaşadı, ya bu sadece 3 aydır değil de uzun süredir süregelen bir sıkıntıdan bahsediyor. Ve bu Şubat ayına kadar bak tılsım ikilisi Şubat ayının 2'si 12'si, bakın 3. kart. Tılsım ikilisi Şubat ayının 2'si 12'si 22'si, bazılarınız Mart ayının 3'üne kadar arkadaşlar böyle bir sıkıntıyla mücadele edeceksiniz. Yani birileri senin bakın bir kısmınız aldatılma, kandırılma, ihanet ama bunu söylerken şöyle düşünmeyin. Eğer ilişkin doğru gidiyorsa sevgili Başak Burcu, sen güzel etki alırsın.
Tamam mı? Çalışma ortamı, iş hayatı, ilişkilerin, seni aldatanlar, kandıranlar, arkandan iş çevirenler, bir zorluğun üstesinden geliyorsun. Kılıç yedilisi. Burada birileri seni gözetliyor. Birileri bayağı bir pusuya yatmış, seni gözetliyor. Bazıları iyi niyetli, bazıları kötü niyetli. Bunlara karşı dikkat et. Bunlar ile ilgili az önce şey yaptım, yani örnekler verdim. Aynı zamanda düşmanlıklar, bak şeytan kartı destenin altında. Düşmanlıklar, rakiplerin, düşmanlıkların, bu gizli düşman, bir şey, alenen yapılan bir şey var. Çünkü şimdi burada aynı seride geldiği için kupa dokuzlusu bana da onu da anlattı. Sanki böyle bir Ali Cengiz oyunu denir ya, o inşallah yanlış kullanmadım. Hani böyle bir şey gibi, hani seninle oynamak istiyorlar gibi, açık açık bir şey yapıyor falan gibi. Düşmanlığını göstermese bile az önce verdiğim örnek gibi arkadaşlar, böyle birazcık cıvıklaşmış bir durum var ve sen bunlarla mücadele veriyorsun. İşinle ilgili, ilişkilerinle ilgili yaşadığın sıkıntılar var ve Şubat ayına kadar tarihleri verdim. Mart ayının 3'üne kadar bu durumun devam edeceğini söylüyor. Ve önümüzdeki 7 gün, 7 haftalık süreç, buna karşı birazcık daha dikkat etmende fayda var. Bununla birlikte balık, akrep. Arkadaşlar bakın, bazılarınız balık akrep burcu kişilerinden göreceğiniz bir ihanet, ama şunu düşünmeyin. Hayatında bir tane balık yok, bir tane akrep yok, tamam mı? İhanet, bu burçlardan ihanet görebilirsin. Bir kısmınız da bu burçlarla yaşadığınız aşkın, hani şöyle bir durum var bakın. Bazılarınız sorunlu bir ilişki, eğer aldatılıyorsan, kandırılıyorsan bu açığa çıkıyor. Bununla bir mücadele veriyorsun. Bir kısmınız da dış etkenlerden kaynaklı ilişkinizde oluşan problemler varsa bunları halledip, çünkü burada kılıç yedilisi, yani başkaları seni veya partnerini ya da eşini yanlış yönlendirebilir ya da onların sorunları vardır, onunla ilgilenmen gerekiyordur. Ve bu da senin ilişkini bozuyordur sevgili Başak Burcu. Aşıklar kartı, bak burası güçleniyor. Birlik oluyorsunuz, güç oluyorsunuz, burası birleşiyor. Yalnızım, hayatımda kimse yok diyen arkadaşlarım varsa, burada doğru bir aşkın hayatına gelmesi Şubat ayı, Mart ayı ve Haziran ayı özellikle senin için çok ama çok önemli olacak. Fakat bu hiç bilmediğin biri değil. Yani hali hazırda bildiğin, hani belki görmediğin biri de olabilir ama hani burada bildiğin, iletişiminin olduğu bir ilişki ve aranızda birazcık mesafe olabilir arkadaşlar. Bu da çok küçük bir bilgi. Ama bir iş bağlantısı var. Daha önce ilişki yaşamadığın biriyle bir ilişki yaşama, aşk hayatınla ilgili güzel bir bereket var. Ve buradan bir gidiyorsun artık. Durumlar bir toparlanacak. Bakın altı vurgusu çok fazla var. Az önce de kupa altılısı vardı hatırlarsanız. Özellikle 6. ay, 3. ay senin için çok önemli olacak. Burada böyle bir sakin sulardan, fırtınalı sulardan, yani kılıç altısı gelince hep onu söylüyorum ya ben. Fırtınalı sulardan sakin sulara doğru geçiş yapmak. Meslek hayatında bolluk, bereket, büyümek, yeni işbirlikleri, yeni anlaşmalar, yeni maceralar, yeni eğitimler, yeni çevre, yeni alanlar, kendini göstermek. Senin eksiklerin varsa bunları da tamamlayarak ilerlemek.
Çok güzel. Fakat burada kandırmaca, yani bunlara karşı dikkat et. Bak kılıç yedilisi, kılıç üçlüsü, şeytan kartı. Hiç kimse olmaz etrafında. Senin kötü alışkanlıkların, kötü düşüncelerin vardır. Sen de başkalarına zarar verirsin. Hiç böyle hani anlamadan. Yani böyle bazı tuzaklara düşebilirsin. Buna karşı da dikkat et. Birileri seni biri hakkında ya da bir şeyler hakkında yanlış da yönlendirebilir. Buna karşı da dikkat et sevgili Başak Burcu. Bunun dışında sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi para konularında yetemeyen konular var ama bu özellikle 3 hafta sonra Mart ayı gibi, Şubat ayı gibi bazılarınız için 12 hafta sonrasında daha da çok büyüyeceğini gösteriyor açıkçası arkadaşlar. Sanki böyle bir ikinci aya kadar birazcık böyle bir bazı problemlerle uğraşmak zorundasın gibi. Ama ayıklanma dönemi. Yani temizlenerek gidiyorsun, ayıklanarak gidiyorsun. Sevgili Başak Burcu, şöyle kartlara bakalım. Adalet arkadaşlar, bazılarınızda mahkemelik konuları, belki boşanma olabilir, işle alakalı mahkemelik konular, parayla alakalı mahkemelik konular. Bunlar seni birazcık yorabilir. Mart ayından ve Şubat ayından sonra bunlarla ilgili çok güzel gelişmelerin olacağını söylüyor. Nisan ayı da senin için evet gayet keyifli ama bak burada bu meşgalelerle uğraştığın için ya da seni böyle uğraştırmak isteyen kişiler yüzünden bir fırsatı kaçırabilirsin. Buna karşı dikkat et. Aynı zamanda aşk hayatın için de geçerli. Doğru aşk hayatına girmiş, giriyor, girecek. Bir kısmınız hali hazırda o alana girmişsiniz. Yanlış kişiyi de tercih edebilirsin. Yanılgılar, yanıltılar, bunlara karşı da dikkat et sevgili Başak Burcu. Bunun dışında oldukça bolluk, bereket dolu bayağı. Zaten olayları çok iyi yöneteceksin. Bak şimdi keşiş senin kartında gelmiş. Yani kırıldığın noktadan bir bak, kılıç üçlüsü ve keşiş ermiş. Kırıldığın noktadan bir bilgenin çıkması. Bilge tarafının çıkması sevgili Başak Burcu. Yani burası çok çok güzel. Zaten büyücü kartı, yani olayları çok iyi yöneteceksiniz arkadaşlar. Duygusal hayatını, kariyer hayatını çok çok iyi yöneteceksin. Ama bir sıkıntının da üstesinden geliyorsun ki, ama bu da seni üzmesin. Yani olan bir şey de seni üzmesin ki zaten üzmez. Yani burada bir olgunluk, bilgelik zaten oturmuş sevgili Başak Burcu. Peki şöyle bir bakalım, karıştıralım arkadaşlar. Başak Burcu arkadaşım için ne gelecek diyelim. Yani birileri seni bak sözel olarak kavgaya da itebilir. Sözel olarak da kavgaya itebilir. Seni yanlışa sevk edebilir. Özellikle önümüzdeki 3 hafta ekstra bir dikkat edin arkadaşlar. İtebilir seni bir şeylere. Senin söylemediğin bir şeyi sen söylemişsin gibi de yapabilir. Bayağı gözetliyorlar yani. Peki.
Arkadaşlar zaten farkındalık değişim kucakla dedi, bak döndü. Zaten farkındalık dediğimiz şey de böyle, yani bir insanın sesinden, konuşma tarzından, hareketlerinden, bunlarla ilgili çok değerli uzmanlarımız var biliyorsunuz. Hani bunun da suyunu çıkartanlar var, o ayrı. Hani sosyal medyaya girdiğinizde görürsünüz, yok işte şu mimini şöyle yaptı, yalan söylüyor. Her meslekte olduğu gibi her şeyin suyunu çıkartan insanlar var arkadaşlar biliyorsunuz. Ama bu da bir taktik mesela. İşte insanın hali, tavrı, konuşma, sesindeki vurgu bile çok önemli. Onu hissedersin yani, bak zihin yanılsa bile hani şey deriz ya, göz yalan söylemez, kalp yalan söylemez. Onu hissederiz. Anlıyorsunuz yani. Ve bunu biz kendimiz de yapıyoruz. Mesela bazen biz de yapabiliyoruz. Kendi hatalarımızı kabul etmesek de. Ama orada bedenin tepki veriyor <laughs> mesela. Bedenimiz tepki veriyor. O kadar hassas ki her şey ve o kadar güzel ki. Şimdi burada hani sen belki bir şey yapmaya çalışıyorsun. İşte bir kurnazlık diyelim. Kandırmayalım birbirimizi arkadaşlar. Biz bile bunu birbirimize yaptığımızda bedenimiz tepki veriyor mesela. Kaçamıyorsun yani. Şimdi burada değişimi kucakla dedi sevgili Başak Burcu. Döndü kart biliyorsun. Bil ki gelecek olan yenilikler herkesin hayrına olacak. Yani burada güzel de bir yenilik. Zaten kılıç altılısı hani dalgalı fırtınalı sulardan sakin sulara geçmek demiştik arkadaşlar. Artık o da benim yapıştı yani, o karta ithaf oldu. Şimdi rüyalarına bak dedi. Evet yani rüyalarına bak dedi. Bunu niye söyledi? Şimdi evet zaten su etkisi zaten çok yüksek arkadaşlar. Rüyalarına bak. Aldığın mesajlara, rüyalarına dikkat et. Gördüğün rüyaların farkına var. Sana rüyalarında rehberlik ediliyor ve yol gösteriyoruz diyor sevgili Başak Burcu. Zaten sistemin, evrenin her zaman söylüyorum biliyorsunuz. Bizimle mesajlaşma ve konuşma şekli vardı. Tabii bu da çok abartılı. Yani çift sayılar, saatler, gördüğümüz şeyler. Hani diyoruz ya bakın her şey o kadar çok eşit ki arkadaşlar. Öğrenmenin ucu yok. Yani bugün doğru bildiğimiz şey yarın çok ucu yok yani. Bilginin ucu yok, sınırı yok. Şimdi rüyalarda da işte haberci rüyalar, mesajcı rüyalar işte ya da işte kötü rüyalar, onu unuttum şimdi şu an. Onların bile dereceleri var. Şimdi diğer mesaj nedir? Sessiz ol. Bak sessiz ol. Bazen susmak en iyi cevaptır. Zihnini susturduğunda meleklerin sevgisini duyabilirsin. Yani burada birileri seni sözel bak yani yüzeysel olarak aldığımızda birileri seni somut olarak bir kavgaya da itmek isteyebilir. Ve zihnin de sana oyunlar yapabilir. Kendi şeytanınla yüzleşmek. Dengede kal dedi bak denge. Ve zihnin de sana oyunlar yapabilir. Dengede kal, kule zaten bitmesi olan bitecek. Hareketlilik zaten gelecek. Bak. Hareketlilik zaten gelecek. Dengede kalman senin için çok önemli. Kendi şeytanınla da yüzleşmek var burada. Yani. Peki arkadaşlar bir de arketip mesaj alalım. Sevgili Başak Burcu arkadaşım için.
Arketip mesaj nedir diyelim Başak Burcu arkadaşım için. Anne geldi. Anne. Ay Başak zaten arkadaşlar İmparatoriçe kartını biliyorsunuz değil mi? Yani en sevdiğim kart. Yani ben onu Başaklara çok yakıştırıyorum. <laughs> Şimdi Başakları gerçekten çok seviyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Bakın anne, olumlu nitelikler, besleme, bak doğurmak, doğurmak. Ya Başaklar neden seviyorum biliyor musunuz? Başaklar, has Başak tabii. Yani hepimizin iyisi, bir konuşamadım. <laughs> Hepimizin iyisi kötüsü var ama sever yani. Doyurmayı, desteklemeyi, büyütmeyi. Bazı insanlar vardır yani o benim üstüme çıksın istemez. Başak'ta öyle bir şey yok mesela. Destek olmayı sever, yardım etmeyi sever. Değil mi? Böyle insanlar var. Yani istemez yani o yükselsin, önüne çıksın falan. Şimdi olumlu nitelikler, besleme, sabır, koşulsuz sevgi, yaşam, doğurmanın verdiği sevinç, doğurganlık gelecek diyor hayatına. 2025 yılının ilk 6 ayında doğurganlık gelecek. Beslemek, yardım etmek, tabii kış aylarındayız. Yani bunu her anlamda sözel olarak da, iletişimsel olarak da giydirmek, beslemek, başkalarını doyurmak, yüceltmek, birine sevgi gösterisinde bulunmak bile bu da bir yardımdır. Şimdi peki bunun gölge tarafına bakın. Yani her şeyin artısı eksisi var, gölge tarafı var arkadaşlar. Şimdi bu güzellik, tamam, bu sana yakıştı. Peki gölge taraf nedir dediğimde, çocukları bunaltmak, özellikle anne olan arkadaşlarım. <laughs> Evet, çocuklarınla ilgili güzel gelişmeler yaşayabilirsin ama bunun gölge tarafını kullanan başaklar için. Hani başakların varsa öyle. Şimdi çocukları bunaltmak veya terk etmek. Hani bunu aldım ben sana bakmıyorum. Bu sadece çocuk olarak değil bu arada. İşlerle alakalı da. Çocuklara bağımsızlık konusunda suçluluk duygusu aşılamak. Bu da düşmemen gereken hal ve tutum. Sevgili Başak Burcu, bak bu da gelecek enerjisel olarak, buna dikkat et. Zaten kendini aşan insanlar bu tarz şeylerle hani o kötü enerjileri, işte çok bunaldım çocuğuma bağırdım, bunaldım hayvanıma bağırdım, böyle bir şey ya da şiddet bir şey uyguladım. Yani bu deliliktir. Kimse kusura bakmasın. İşte hayvanlara ya da çocuklara bir şeye zarar vermek de aynı şekilde ya. Bu sadece bu şekilde değil. Ya veriyorsan o demek ki yani akıl sağlığını kaybetmişsindir. Yok işte para sıkıntısı, iş sıkıntısı, delirdim, şu oldu, bu oldu. Aklı başında insan böyle bir şey yapmaz asla. <sighs> Yani neyse. Şimdi bir kart daha alalım. Gözlerim doldu yine benim arkadaşlar. Yani yargıda da bulunmamak lazım ama öyledir yani. Hani öyle. Peki.
Şimdi kurban arkadaşlar olumlu nitelik nedir dediğimde kendine veya bir davaya hizmetin aşkın doğasını, ay bir hizmet akıyor. Başaklar hizmet etmeyi zaten çok seversiniz arkadaşlar. Özellikle Plüto Başaklar. Şimdi sevgili Başak Burcu hizmet etmek, ya bir hizmet ediyorsun, sisteme hizmet ediyorsun, söylediklerinle, yaptıklarınla, karın doyurmak, her anlamda ruh doyurmak, karın doyurmak, belki bir çocuğun ihtiyacını karşılamak, doğurganlık, üretkenlik, yeni şeyler ortaya çıkartmak, yeni proje, yeni ürün, yeni kitap, hizmet etmek. Yani hani bir ürün çıkartıyorsun, evet sen buradan maddi manevi bir şey kazanıyorsun ama başkalarına da hizmet etmek anlamında. Yani peki böyle bir etki gelecek. Peki bunun gölge tarafı nedir dediğimde kendine acıma alışkanlığı. Bedbahım, kötüyüm, kendime acıyorum, her şey çok kötü, onu da yıkacağım, bunu da yıkacağım gibi gibi. Bunlara da düşmeyelim dedik. Bir arketip mesaj daha alalım arkadaşlar. Ne geldi diyelim. Çocuk ve yetim. Arkadaşlar bakalım ne gelecek. Olumlu nitelik ne dediğimde kendi başına yapmayı öğrenmeye dayanan bağımsızlık, bağımsızlığını ilan ediyorsun. Kendi başına bir şeyleri ne kadar başarabildiğini göreceksin. Ve burada hayatta kalma korkusunu yenmek. Ay çok güzel. Çok güzel geldi. Peki bunun gölge tarafı nedir dediğimde olgunlaşmayı engelleyen terk edilme korkusu. Bakın hep o kadar bağlantılı geldi ki 3 kartta. Akış zaten öyle. Uygunsuz vekil aileler aramak. İşte bunun da altını çok fazla açabiliriz arkadaşlar ama burada kısıyorum çünkü 10 saatte konuşsak herkesin algısı kadar biliyorsunuz arkadaşlar. Yani anlamak isteyen peki. Şimdi diğerine bakalım. Diğer desteğe bakalım. İçi boş kemik geldi arkadaşlar. Öğretilebilir. Ya hep öğretmeyle ilgili, üretmeyle ilgili, doğurmakla. Bak tam sana yakışan mesajlar Başak Burcu. Bir şeyleri doldurmak. Peki öğretilebilirlik. Gelen mesaj bu. İçi boş kemik ve öğretilebilirlik. İkinci mesaj nedir? İlerideki kapı ve miras arkadaşlar. Her anlamda bir mirastan bahsetti. Güzel bir hak ediş gelecek diyelim ve 55 sayısıyla geldi arkadaşlar. 55. Tabii teke indirerse 11 olarak da yapabiliriz. Yani burada içindeki miras, ilerideki miras, evet. Çok güzel mesajlardı sevgili. Ya bir yere doğru gidiyorsun. Çok güzel bir yere doğru gidiyorsun tabii ki. Her şey gönlünce olsun. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.